Ve orta sanayi çökmeye başladı.
Nasıl etkiledi ben anlamadım. Çünkü o dönemde daha gümrük birliği vesaire gibi bir uygulama da yok.
İşte gümrük birliği tabii hikayeleri başlıyor. Bunların tabii çıkarılacağı söyleniyor.
Hı hı.
Ve <clears throat> onların hazırlıkları da yapılıyor. Yatırımlar durmuş bulunuyor. Büyük yatırımlar durunca küçük ve orta sanayiye dayanan sektör de Türkiye tabii politikalarını da buna göre ayarlamaya başlamıştı. Yani 57'den itibaren Türkiye talip olunca ortak pazarla bu hareketler yansıdı. Durdu yatırımlar. Tabii yatırımlar durunca o küçük ve orta sektör zaten cılız. Eti budun eki bundan müteessir oldular ve küçük ve orta sektördeki genişleme durdu.
Evet. Evet.
Tabii durunca büyükler zaten yatırımlar kesilmiş vaziyette. Küçükler de durunca işte o vakit devlet inşaata yöneldi. Tabii inşaatta da belli bir sektör tabii ancak istihdam edilebiliyor. Yani o dengeli, düzenli, iktisadi büyümeyle birlikte gelir dağılım dengesindeki ahenkli durum sarsıldı. Ve bu durum Türkiye ekonomisini menfi etkiledi diye özetleyebiliriz.
Evet. Hocam o dönemde ekonominin yanı sıra izleri hala günümüzde devam eden bir sürü siyasi olay yaşandı. Bunlardan en önemlilerinden biri Tan matbaası baskını diye tarihimize, siyasi tarihimize geçmiş bir olay. Bu Zekeriya ve Sabiha Sertel çiftinin çıkardığı Tan gazetesi. O dönemde Hüseyin Cahit Yalçın kendi gazetesinde kalkın ey ehli vatan demesiyle bir kısım üniversite öğrencileri nümayiş yaptı, işte gazeteyi bastı ve o dönemde işte bu olay Tan gazetesi baskını diye, Tan matbaası baskını diye siyasi tarihimize geçti. Bize biraz bu olayı anlatır mısınız? Yani bu Zekeriya ve Sabiha Sertel kimdi? Tan gazetesinin konumu neydi? Kimler ehli vatan olarak ayaklandı da matbaayı bastı? Hatta o daha sonra bu nümayişe işte Süleyman Demirel, İlhan Selçuk gibi işte bugün kamuoyunun yakından bildiği insanların katıldığına dair dedikodular çıktı. Bu olayı, o dönemde neler yaşandığını bize biraz anlatabilir misiniz?
Efendim, hadiseyi başından alırsak, Tan gazetesi Türkiye'nin 30'lu 40'lı yıllarında Başarılı, şöhretli bir gazete durumundaydı. O vakitler Türkiye'de zaten ideolojik mefhumlar yoktu. Tek parti dönemi yasaktı. İşte biz bize benzeriz. İmtiyazsız, sınıfsız kaynaşmış bir kütleyiz. Atatürk döneminin sloganları bundandı. Biz hiçbir izmi benimsemeyiz. Bu şartlar içinde o vakitler tabii Türkiye'de böyle bir sağ, sol falan hikayeleri yoktu. <clears throat> O dönemde Tan gazetesi de Babıali'de başarılı bir gazeteydi. Sahipleri de <clears throat> o zaman Avdetiler diye ifade edilirdi. Selanikli gruplardı. Ve işte Serteller de bu gruplardan bir tanesini temsil ediyormuş. Efendim. Ama tabii o vakit bunlar bilinmezdi. Yani bunları sonradan öğrendik. <laughs> Bilahare o Tan olayları çıkınca.
Evet. Ehli vatan ayaklanınca bunlar da gün yüzüne çıktı anlaşılan.
Evet. Yani bizim çocukluğumuzda benim ilkokulu okuduğum zamanlarda Tan gazetesi vardı. Ama böyle meseleler yoktu. Şimdi nereden biliyorum? Elimdeki bir vesikadan hatıralarımı yazarken not düşmüşüm. İzninizle okuyayım bak onu şuradan.
Buyurun lütfen hocam.
Efendim, sene 1937. 5. sınıftayken Tan gazetesi okul birincilerine ansiklopedik ödüller vermişti. Tan gazetesi. Bütün ilkokullara Türkiye'de. O vakit az zaten tabii.
Evet.
<clears throat> Yani Türkiye'de o vakit orta öğretimin birinci, ikinci, üçüncülerini gösteren bir kitap basılmıştı. Şu bir parmak kalınlığındaydı. <laughs> Türkiye'nin. O dönemde ilkokula demek sayısı ona göre birincilerine ansiklopedi göndermiş. Okul birincisi olduğum için bana da yeşil renkli, kalınca ve gösterişli ciltler halinde bir takım hayat mecmuası hediye edilmişti. Bugün hala evde dururlar. Tan gazetesini bana gönderdiği şahsıma 27 Nisan 1937 tarihli bu belgede şunlar yazılıydı.
Evet.
Şimdi gazetenin hedefine bak.
Evet.
Sevgili yavru, çocuk bayramı münasebetiyle Tan, çalışkan ve zeki yavruları sevindirmek istedi. Mekteplere müracaat ederek, dikkat et tabirleri, mektep.
Hı hı.
Biraz son sınıfın en iyi talebelerini, öğrenci yok talebelerini, bildirmelerini rica ettik. Mektebiniz bize sizin isminizi verdi. Sizi sevindirmek için düşündük, taşındık. En münasip hediye olarak gazetemizin çıkardığı çocuk ansiklopedisini bulduk. Hayatla beraber onu da göndermişlerdi. Çünkü diğer hediyeler zamanla kaybolabilir. Fakat çocuk ansiklopedisi size hayatta her vakit arkadaş olabilir.
Onun sayfaları içerisinde dolaşarak faydalı ve iyi vakit geçirebilirsiniz. Size bugün Çocuk Ansiklopedisi'nin şimdiye kadar çıkan 11 cüz'ü hediye olarak gönderilmiştir. Umarız ki bu hediyemiz sevindirecektir. Şimdi hatıratımda şu notu düşmüşüm. Tekrar belirtmeliyim ki Tan gazetesi o dönemlerin en meşhur yayın organlarından biriydi. Yukarıdaki belge belirli bir zihniyetin çocuklara nasıl sahip çıktığını gösterdiği gibi bizlere de eğitim sahasında nasıl politika izlenmesi gerektiği hususunda önemli bir ipucu veriyor. İşte bu Tan gazetesi sonra Sertellerin elinde Türkiye'de ideolojik yelpazeler açılmaya başlanınca farklı bir çizgiye girdi ve o vakit işte talebeler, tabii yine mizansen hep aynıdır, toplumu tahrik ederek belli bir istikamete sevk etme politikası. O vakit tabii talebe cemiyetleri vardı. Milli Türk Talebe Cemiyeti vardı, federasyonlar vesaire. Onları tahrik ederek tahmin ediyorum. Bu vakit tabii ben mülkiyede olduğum için bu hadiselerin dışında idik. Yani bizim 43-47 yılları benim mülkiye zamanlarıma rastlar.
İsterseniz bir kısa reklam arası verelim hocam. Tekrar kal.